Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, bir gömlek bile giydiğiniz zaman, gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklediğiniz zaman sonrakilerin yanlış geldiğini görüyorsunuz. Aynen bu basit örnek üzerinden yola çıkacak olursak, siz şu anda evliliğin temellerini atmaya çalışıyorsunuz. Güzel bir yola girdiniz, güzel kararlar aldınız. İşte iki insan ortak paydada buluştu ve yol yürümeye devam ediyor. Özellikle evliliğinizi sıkıntıya sokacak şu iki şeyden kaçınırsanız inşallah zarar etmezsiniz. Birincisi, maddi külfet getirecek, sizi ciddi manada borç altında bırakacak işlerden kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Mesela en basitinden şu an bile gitseniz, işte gelinlik kiralanıyor. Bir gece 30 bin. El insaf ya, bu ekonomik krizde sadece bir gelinlik 30 bin, 40 bin, daha lüks olsa 50 bin, 60 bin, 100 bin ne kadar, belki daha fazla para vermeye gerek var mı? Birkaç saatlik bir gelinlik için bir yıl çalışıp ancak ödeyebileceğiniz bir maddi külfetin altına girmeye gerek var mı? Düğün salonu, işte yemeği veyahut gereksiz bazı masrafları, yani olabildiğince karşılıklı bunu istişare edip gereksiz, gereksiz masraflardan kurtulup böyle iktisat üzerine, ekonomik bir denge üzerine eğer bu yuvayı kurmaya çalışırsanız, iki tarafta birbirini bu cihetle anlayışla karşılarsa bence çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Aksi takdirde evlendikten sonra borçların kısa süre içerisinde ödenmesi sizin öyle bir psikolojinizi bozar ki evlilik huzurunuzu alt üst eder. Ya ben evleneyim de ne istiyorlarsa alayım, ne yapıyorlarsa yapayım, ne yapmamı istiyorlarsa yapayım diyerek böyle hesapsız kitapsız ciddi manada bir borcun altına girmeniz sizi ileride ciddi manada huzursuz eder, mutsuz eder. Hatta ağzınızdan bazı kötü ifadelerin çıkmasına, işte senin yüzünden, senin ailen yüzünden ben böyle bir şeye girdim dediğiniz zaman, diyat endeksli maneviyatınızı da yıktığınız zaman evliliği toparlamak olabildiğince zor olacaktır. İkincisi değerli kardeşlerim, damat adayının gelin adayının ailesine, akrabasına ciddi manada hürmet etmesi lazım, saygı göstermesi lazım.
Gelin adayını rencide edecek, onu sana karşı negatif anlamda böyle harekete geçirecek davranış ve tutumlardan sakınman lazım. İşte senin akraban böyle, annen şöyle, kız kardeşin böyle, kardeşinin yürüyüşü böyle desen bunların evliliğe hiçbir katkısı yok. Bilakis zarar verir. Ama övücü bazı şeyleri söyleyebilirsin. Allah razı olsun, işte babanın cömertliği beni gerçekten çok etkiliyor. Annenin şefkati, kız kardeşinin bana olan hürmeti, kardeşinin oturuşu, kalkışı, böyle iyi noktalardan, yani yalan söylemeyecek, herkeste mutlaka güzel noktalar var. O güzel noktaları nazara vermek karşı tarafı da memnun eder, evliliği de sarsmayan, evliliği de sarsma yerine sağlamlaştıran bir hal alır. Yine aynı şekilde gelin adayının da erkek tarafına, ya ben senin dayından nefret ediyorum, amcanı görmek bile istemiyorum, bu evlilik gerçekleştikten sonra asla senin kardeşinin evine gelmem, o yengem var ya ne kadar kötü bir insan diye böyle damadı ve damadın çevresini rencide edecek bir hal almaması lazım. Evet, bazı duygular mutlaka insanın içerisinde oluşabilir ama her bildiğini, her ağzına geleni söylemesi veyahut her böyle aklından geçeni cümlelere dökmesi, her böyle kırıldığı ifadeyi eşine yansıtması evliliğine zarar verebilir. Böyle bir halden de iki tarafında kaçınması lazım. Cenab-ı Hak inşallah evliliğinizi sarsacak olan bütün hallerden sizleri muhafaza etsin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.